Lezzetli Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir ana yemek tarifim var. Evet, yemeğimizin iç malzemesini hazırladık. iki adet patlıcan, iki adet kabuğu soyulmuş domates, iki adet kapya, iki adet yeşil biber, iki adet orta boy patates ve bir adet orta boy kuru soğan kullandım. Şimdi bütün bu malzemelerimizi kızarmaya alalım. Ocağımıza genişçe derin biraz bir tava alalım. Yağ ilave edelim. Yağın ısınmasını sağlayalım. Patateslerimizi kızarmaya alalım. Patateslerin sararıp hafif kızarması gerekiyor. Sırayla bütün malzemelerimizi kızartalım. Kızaran patateslerimizi alalım. Güzelce süzelim. Bütün malzemelerimizi sırayla kızartacağız. Şöyle yeşil biberlerimizi ilave edelim. Kırmızı biberlerimizi ilave edelim. Patlıcanlarımızı alalım. Kasemize üç yüz gram kıyma alalım. Orta yağlı kıyma kullanıyorum. Şöyle bir adet yumurta, kimyon ilave edelim. Karabiber, galeta unu kullanabiliriz. Ben ekmek ıslattım. Ekmek içi ekmek kullanacağım. Bu şekilde köftemizin harcını yoğurmaya başlayalım. Bütün malzemeyi buluşturalım. Köftelerimizi yapmaya başlayalım. Şöyle elimizi ıslatalım. Şöyle ceviz büyüklüğünde köfteler yapalım. Köftelerimizin dağılmaması için iç harcımızı çok güzel yoğurmamız gerekiyor. Bütün işlemleri bu şekilde tamamlayalım. Tamamlamış olduğumuz köftelerimizi tavamıza dizelim. Köftelerimizi kızartalım. Kontrol ede ede şöyle çevire çevire pişirelim. Köftelerimizi alalım.
Kuru soğanlarımızı ilave edelim. Şöyle iki diş sarımsak. Bunları da soğanlarımızın içine doğrayalım. Evvela patatesleri ilave edelim. Şimdi köftelerimizi alalım. Şöyle köftelerimizi güzelce düzenleyelim. Köftelerimiz de gayet düzenlendi. Domateslerimizi şöyle ilave edelim. Hazırlamış olduğum salçalı sostan üzerini gezdirelim. Sizi kendine hayran bırakacak olan bu ana yemek tarifini yapmanızı tavsiye ederim. Kapağımızı kapatalım. Yaklaşık yirmi beş dakika bu şekilde kaynamasını sağlayalım. Orta ateşte pişmesi gerekiyor. Daha sonra ocaktan alalım. Tadı da yapılışı da hem çok kolay hem çok lezzetli, muhteşem bir lezzet. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Başka tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.